Yeni sezonda başlayacak 5 yeni dizi. 1 numara, Çöp Adam Dizisi. Show TV ekranlarında yayınlanacak olan dizinin başrolünde Uraz Kaygılaroğlu yer alacak. Dizinin kadın başrolü için Elçin Sangu ile görüşmeler devam ediyor. Dizinin Ekim ayından itibaren çekimlere başlaması planlanıyor. 2 numara, Selma Dizisi. TRT1 ekranlarında yayınlanacak olan dizinin hazırlıkları henüz devam ediyor. Dizinin başrolünde Binnur Kaya ve Leyla Tanlar yer alacak. Dizinin henüz erkek başrol oyuncusu belli değil. 3 numara, Mavi Sürgün Dizisi. Dizinin başrolünde Caner Cindoruk yer alacak. 03 Medya'nın üstlendiği dizinin 26 bölümlük bir anlaşması var. Dizinin kadın başrolü için Damla Sönmez ile görüşmeler devam ediyor. 4 numara, Yeni İstanbul Dizisi. Show TV'de yayınlanacak olan dizinin başrolünde Tansel Öngel ve Hande Doğan Demir yer alacak. Dizinin hazırlıkları henüz devam ediyor. Dizinin Ekim ayında başlaması planlanıyor. 5 numara, Sıfırıncı Gün Dizisi. Yapımcılığının Acun Medya'nın üstlendiği dizinin başrolünde Engin Öztürk yer alacak. Yurt dışında çekilecek olan dizi TV8 ekranlarında yayınlanacak. Dizinin kadın başrol oyuncusu ise henüz belli değil. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.